Maskelerden kurtulmak için tüm dünya aylardır koronavirüs aşısını bekliyor. Aşı Türkiye'ye gelecek ama bakalım halkımız aşı olmak istiyor mu? Bugün Kestellilere aşı olmak isteyip istemediklerini sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Aşı olacağız. Olmak zorundayız. Basından da takip ediyorum. Sonuçta en kötüsünün bile faydalı olacağını, hastalığı yeneceğine dair bilgiler veriliyor uzmanlar tarafından. Bilime inanıyoruz, güveniyoruz.
Çok kararsızım. Yani sağlık çalışanıyım aynı zamanda. İnanın ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum, onu söyleyebilirim size. Şöyle bir istatistik olarak mesela büyük ülkelerin geneli diğer aşılardan almış, sadece Türkiye Çin aşısını almış elli milyon tane. Diğer ülkelerde hiçbiri Çin aşısını almamış. Ama bir taraftan araştırdığınız zaman inaktif aşı olduğu için, geleneksel olduğu için evet diyebiliyorsunuz. Yani o haddeye geldiğimiz zaman, çaresizlik dediğimiz yerde ne yapacağımı inanın hiç bilmiyorum.
E, tabii ki olacağız. İşi uzmanına bırakmak lazım. Uzmanlar da aşı olma noktasında e, bir sıkıntının olmadığını söylüyorsa biz onlara kulak verip yani e, olmamız ve bu sıkıntıdan kurtulmamız lazım. Toplumsal bağışıklığı mutlaka kazanmamız lazım.
Yani benim olma niyetim yok.
Sağlığımız için. Başka çaresi yok. Devlet bunu öneriyorsa, devletimiz onaylıyorsa biz niye yaptırmayalım?
E, tabii olmak isterim yani. Tedbir amaçlı olmak isterim. Ama bakalım görelim yani aşıyı.
Biraz şüphe şeylerim var ama hani bilmiyorum, hani <laughs> o zaman gelsin gene düşüneceğiz.
Yok, ben o aşıyı olmam. Olmam yani. Zorunlu olmadığı müddetçe, hani devlet kolumdan tutup götürüp ille sen bu aşıyı olacaksın demediği müddetçe ben e, olmam kızım.
Hayır. Çin'den geldiği için bir de güvenmiyorum. Güvenli bulmuyorum.
Hayır, istemem. Ya zaten e, ölenlerin çoğu hastanede ilaçlardan dolayı öldü. O yüzden istemezdim.
Yani yapmamak ayrı bir sorun, yapmak ayrı bir sorun. Çünkü daha emin değilim aşı nasıl bir aşı. Ne yazık ki ben yani tabii bu çok sevdiğim ülkem. Son zamanlarda artık her şey ranta döndüğü için umarım ki bu aşı da birkaç kişinin rantıyla çok pahalı ülkeme mal edilmez, insanlarımıza yansıtılmaz. Ben bundan korkuyorum. Çünkü her şey bu ülkede birkaç kişinin rantıyla fırsata dönüştürülüyor ve bizim sizin gibi vatandaştan çıkıyor. Bu da acı bir tablo. Önce bilim adamlarımız, vekillerimiz bu işin uzmanları yaptıktan sonra yaparım. Ama öyle kendileri yapmıyorsa ben de şüphelerim olacak, yapmayacağım.
Güveniyorum, isterim. Her aşı güvenlidir yani.
Vallahi olmayı düşünmüyorum. Kızım sağlıkçı olduğu halde. Yani bilmiyoruz içinde ne var. Çin bize yolladı. Üstüne de aşıyı yolluyor. İçinde ne var bilmiyorum. <laughs> Eğer yerli aşı çıkarsa onu vurulurum ama dışarıdan gelen aşıyı vurulmam.
Olurum, niye olmasın ya?
Vallahi şu an düşünmüyorum. Tedirginlik var.
Hayır. Covid olan kişiler, hani benim akrabalarımdan da çok kişi oldu. Hastanede geçirenlerdense evde geçirenler daha karlı çıkıyor. Farkındaysan hani ölümlerin çoğu hep hastanede oluyor. Neden? O kullanılan ilaçlardan, iğnelerden, hani oradaki verdikleri tedavilerden dolayı. Yani benim e, astım olan, ne bileyim daha çok ağır olan halam falan vardı. Evde geçirerek Allah'a şükür atlattı. Ben o yüzden yani hastanelere zaten pek güvenmiyorum bu yüzden.
Sağlığımız için önemli. Eğer olmamız gerekiyorsa duyarlı olarak biz de bir vatandaş olarak olacağız.